Merhaba, on altı Kasım Dolunay'ının Dünya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlayacağım. on altı Kasım saat sıfır sıfır yirmi yedide Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Boğa burcunun yirmi dört derecesinde gerçekleşiyor ve bu esnada yükselen de Aslan burcunu görüyoruz. Uranüsyen Dolunay Ankara'ya göre çıkardığımız haritanın onuncu evinde gerçekleşiyor. Dolunay'ın gerçekleştiği Boğa burcu ekonomiyle de ilgili. E, bu dolunay tamamen e, dünyadaki finans sistemleriyle ilgili. E, Boğa burcu yerleşik kalıpları ve düzenle de ilişkilendiriliyor. Sabit bir burç. Ancak dolunayın Uranüsyen doğası en değişmez olguları bile bir anda değiştirebilir. onuncu ev yürütme, iktidar partisi, parlamento, idare, dış ticaret, kanun ve düzen, ünlü kişiler ve skandalları da yönetiyor. Dolunay'a Uranüs eşlik ediyor. Uranüs anarşistler, aktivistler, siyasi muhalefet, e, bilim insanları, mucitler, kargaşa, kaos, doğal afetler, grevler, isyanlar, darbeler, devrimler ve patlamalarla da ilgili. Genel olarak Uranüs ister doğal, yani depremler, volkanlar, ister insan yapımı, ayaklanmalar, darbeler, devrimler olsun, her türlü kaos ve kargaşayı da temsil ediyor. Merkür gölge günlerinde Jüpiter ile karşıtlık yapıyor ve yöneticilerin sıklıkla fikir değiştirmeleri söz konusu olacağından ciddi kararlar almamaları ve iddialı sözler vermemeleri iyi olacaktır. Bu dönemde siyasi ve diplomatik krizler, iletişim hatlarında çökmeler ve iletişimle ilgili engeller ve engellemeler söz konusu olabilir. Bu dönem iletişim trafiğine güvenmek hata olacaktır. Tüm bunların ışığında bu dolunayın geleceği şekil, şekillendirmek adına maddi konularda düzenlemeler yapmakla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Yeni dünya düzeni, yeni para birimleri, paraya bakış açımızın değişeceği bir döneme girdik. Elbette ki her yeni başlangıç yeni e, gibi bu dönemde sancılı olacak. Uranüs deprem ve volkanik patlamaları da tetikleyecektir. Dünya genelinde ani hava değişimleri dikkat çekecek. Sel ve fırtınalar maddi zararlara da neden olacaktır. Bunların yanı sıra halen devam etmekte olan Mars-Plüton karşıt açısının da katılımıyla terör eylemleri, büyük patlamalar, ayaklanmalar görmek de mümkün dünya genelinde.
Ölümcül kazalara da ayrıca dikkat çekmekte fayda var. Özellikle hava yollarında. Devam etmekte olan savaşlarla da ilerleyen günlerde yön değişikliği de görebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti e, haritasına baktığımızda Dolunay'ın haritamızın on birinci evinde meydana geldiğini görüyoruz. Haritamız Jüpiter'in tam karşısında e, bir dolunay gerçekleşiyor ki bu da ekonomik olarak çok zor bir süreç geçireceğimizin bir göstergesi. Ülkemizin askeri ve liderlerle ilgili göstergesi olan Jüpiter tetikleyecek bu dolunay ülkemiz yöneticilerinin önemli bir ve beklenmedik kararlar alabileceğini ve ordumuzun da harekete geçebileceğini de gösteriyor. Mars'ın ülkemiz haritasının para evindeki seyri ve haritamızın beşinci evinde bulunan Güneşimize kare açısı ekonomik olarak ciddi sıkıntılara işaret ediyor. Özellikle hisse senedi piyasalarında ciddi düşüşler mümkün. Bununla birlikte altındaki yükselişe gümüşün ve doların da eşlik etmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Halk olarak kendimizi ekonomik olarak zor gün, günlere hazırlamamız gerektiğini unutmayalım. Mümkünse evlerimizde bir miktar nakit bulundurmakta fayda var. Haritamız dokuzuncu evindeki Uranüs'ün üzerinde bulunan Satürn, dokuzuncu ev konuları olan mahkemeler, dış ilişkiler, dış ticaret, Dışişleri Bakanı, göç, göçmenler konularında ani beklenmedik sorunların, yozlaşmış uygulamaların ortaya çıkacağının bir göstergesi. Bunun yanı sıra Satürn'ün ülkemiz topraklarını gösteren dördüncü evdeki Mars ile oluşturduğu zorlayıcı açı önümüzdeki günlerde beş altı bandında bir depremin görülebileceğini ve sınırlarımızda bir hareketliliğin mümkün olduğunu e, gösteriyor. Denizlerimizde ani beklenmedik olaylar, gerginlikler görmemiz ve hava yollarında bir sıkıntı yaşanması da bu dolunayın ülkemiz için gösterdiklerinden bazıları. Dolunayın mümkün olan en sorunsuz şekilde atlatılmasını diliyor. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.